yirmi dakikada el gençleştiren maske. Bir yemek kaşığı kuru maya ekliyorum kaseme. Üzerine ılık olacak şekilde iki kaşık su ekliyorum ve iyice karıştırıyorum. Kuru mayanın cildimize faydası hücrelerin yenilenmesini sağlar, oluşan çizgileri kapatır, cildi nemlendirir, pullanmayı ortadan kaldırır, doğal bir peeling etkisi yaratır ve ölü deriyi ciltten temizler, cilt lekelerini yok eder. Karıştırdıktan sonra on beş dakika beklemeye aldım ve gördüğünüz gibi kabarmaya başladı. Şimdi bunun üzerine bir kaşık yoğurt ekliyorum ve karıştırıyorum. Yoğurt lekelerin ve kırışıklıkların görünümünü azaltmaya çalışır. Tamamen karıştırdıktan sonra artık son malzememi ekliyorum. Yumurta akı kullanıyoruz arkadaşlar. Yumurtamı kırıyorum ve sadece yumurta akını içine ekliyorum. Bu kasem küçük geldiği için hemen daha geniş bir kaseye aktarıyorum ve çatal yardımıyla iyice çırpıyoruz. Yumurta akı cildi sıkılaştırır ve gerginleştirir. O yüzden maskemizde de kullanarak ellerimizin daha genç görünmesini sağlıyoruz. Maskemiz hazır olduktan sonra ellerimize bir fırça yardımı ile sürebiliriz. Daha koyu olmasını isterseniz mayayı biraz daha fazla kullanabilirsiniz. Bu şekilde her yerine iyice yediriyoruz. El maskesini haftada bir gün uygulayabilirsiniz. Ellerinizin her yerine sürün ve isterseniz bir streçle de sararak yirmi dakika bekletin ve ardından yıkayın. Bu maskeyle ellerinizdeki ince çizgileri ve lekeleri sileceksiniz.